Red Teknoloji'den herkese selamlar dostlar. Bugün size Bandicam'ı full ücretsiz indirebileceğiniz bir siteyi ve Bandicam'ı nasıl kullanırız, nasıl kullanılır, tüm özelliklerini, her şeyini göstermeye çalışacağım. Bandicam çok geniş kapsamlı yani bir nevi geniş kapsamlı ama bir nevi geniş kapsamlı değil. Yani şöyle, hepsini anlatsam bile tüm özelliklerini video çok uzun sürmez. O yüzden hepsini anlatacağım. Öncelikle Bandicam yazarak uygulamayı indirip deneme sürümünü satın alabilirsiniz. Veyahut da sitemize girip burada www. Link videonun altında vereceğim. Redteknoloji.net sitesine girip buradan programlar sekmesine gelip buradan montaj sekmesine tıklıyoruz. Sizi bir sayfaya yönlendirecek bu sayfaya. Burada birbirinden fazla programlar var. Bandicam indir diyoruz. İndireceğiniz sayfaya yönlendirdi bize. Burada Bandicam hakkında kısa bir makale bulunmakta. Hemen sağda Bandicam'ın resmi. Buradan indire tıklıyorsunuz. Alternatif 1 ve 2, 3 henüz aktif değil. Buradan indire tıklayarak indirebilirsiniz. Burada kurulumunu gösterdik. Kurulum videosunu izleyebilirsiniz. İndirdiğinizi varsayıyorum ve kurduğunuzu varsayıyorum. O kurulumda crack halinde nasıl crack yapacağınızı da gösteriyor. Burada Bandicam'ı açıyorum. Ana sayfaya geliyorum. İlk önce şu üst tarafı size tanıtayım. Bu iki çubuk, bu 11 gibi duran, yani Roman rakamlarıyla 2 gibi duran bu yer videoyu durdurur. Buradan devam ettirir tekrardan. Buradan ekran görüntüsü alırsınız. Buradan metin eklersiniz. Buradan file imlek efekt eklersiniz. Buradan sesi kıstım, sesi açtım. Buradan işte hoparlör, varsayılan hoparlörü seçersiniz veya mikrofonu. Buradan sesi kısarsınız video aktiften çekerken. Buradan Bir kayıt alanı seçin. Yani şu seçtiğim alana kayıt alanı bu kadar seçebiliyorsunuz veya bu kadar kafanıza göre. Tam ekran şeklinde kayıt alanı, fare çerçevesi, sadece ses kaydı. Buradan aynı özellikler. Burada kaydet durdur yazmış. Bu F12 kaydet durdur. Sadece kaydı başlatır ve kaydı bitirir. Görüntü yakalama kayıt esnasında F11'e bastığınız zaman, yani buraya atadığınız harfe bastığınız zaman veya sayı, görüntü ekran görüntüsü alır. Videolar burada seçebilirsiniz. Videonun nereye aktarılacağı, resimler nereye aktarılacak, ses kaydı yapıyorsanız sesin nereye aktarılacağı. Genele geldiğimiz zaman şu üç noktadan çektiğiniz videonun hangi yola gideceği, yani hangi dosyaya kayıt olacağı veya hangi diske kayıt olacağını seçersiniz. Hemen alta geçelim. Videoda kaydet durdur kısa yolu. Bu kaydet durdur kısa yolu tamamen videoyu başlatır veya videoyu bitirir. Onun altındaki burası duraklat kısa yolu. F9 tuşuna atamışım ben. İstediğiniz tuşa atayabilirsiniz. F9 kısa yolu duraklat kısa yolu videoyu durdurur ve devam ettirir. Fare imleci göster, fare tıklama efekti ekle, webcam yer paylaşımı ekle vesaire. Burayı anlatmaya gerek yok. Burada kısa yol tuşu, ekran yakalama. F11. Ekran yakalamayı tekrarlama. Ard arda ekran yakalamak istiyorsunuz mesela. Burayı açalım. Buraya 1 saniye yazmış veya buraya 0,5 diyebiliriz. 0,5 saniye. 1 saniye diyelim. Hemen altında fare imleci göster, logo ve yer paylaşımı ekle, deklanşör, sesi etkinleştir vesaire var. Format bölümü arkadaşlar, aldığınız, yakaladığınız ekran görüntüsünün BMP, PNG ve JPG normal, yüksek kalite, özel kalite, sizin ayarlayabileceğiniz bir kalite olarak seçme şansınız var. Burada da lisans vesaire yazıyor. Pek bir şey yok. Yani anlatacağım bu kadar. Bu kadar kolay, basit bir uygulama. Ben her zaman Bandicam'ı kullanıyorum. Kır açık hali.
Şimdilik bu videodan bu kadar dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığını almak amacı da bizi desteklerseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Şimdiden gününüzün güzel geçmesi dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla.